İki numaralı kaçak gelin çabuk döndü. Asuman iki ayda anca uyanmıştı. Ay ne medcezir yürek varmış sizde de. Git gel git gel bir karar verin ama. <gasps> Ay Sultan ablam görmeden hemen benim bu işe el atmam lazım. Yoksa vallahi mahalleyi yakar. Kız sen hayırdır?
Kusura bakmayın çat kapı geldim ama Fırat'la konuşmam lazım.
Ne konuşacaksın? Bana de.
Olmaz, kendim söylemem lazım.
Telefonla konuşsan olmuyor muydu?
Olsa arardım. Yüz yüze konuşmam lazım.
Ama dur. Ay iyi diyorsun, hoş diyorsun ama lojistiği nasıl halledeceğiz? Dur, tut şunu. Ben çözeceğim senin işini. Ben hep aşktan yanayım. Ama sessiz olmamız lazım. Tamam mı? Yoksa operasyon çöpe gider. Gel gel. Kız gelsene. Allah'ım Allah'ım ya. Ay çekirdekleri de düşürdü.
Fırat! Fırat!
Ya Fırat değil, ben Gülendam.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ablam bir Fırat'ı kontrol edeyim dedim.
Senin ne işin var burada?
Nasıl, iyi mi çocuk diye. Mışıl mışıl uyuyor, hiçbir sorun yok. Zor günler geçiriyor ya çocuk. Bir bardak ılık süt getireyim dedim rahatlasın diye.
Ee, süt nerede peki?
Süt. Ablam çoktan uyumuştu, başucuna bıraktım.
He, bozulsun koksun diye mi?
Aman boş ver Sultan ablam ya. Biz seni nasıl mışıl mışıl uyutacağız onu düşünelim. Ben sana süt yapayım ablacığım.
Ay yok yok istemem süt falan. Zaten zamansız yattım ya. Gece sabaha kadar artık ben otururum yani. Çekil.
Dur. Ablam bütün gece ayakta kalınır mı? Olur mu hiç? Ee, okyanus sesi açayım ben sana telefonumdan. Hemen beş dakikada uyuma garanti. Hadi yürü. Hadi pat diye yürü.
Tövbe yarabbim. Çekil Gülendam Allah aşkına ya.
Niye geldin? Konuşmayacak mısın?
Bayılmıyorum ben de burada olmaya.
İyi. Kapı arkanda.
Teyzen de aşağıda. Çıkayım istersen.
İyi peki. Teyzem uyuyana kadar buradasın maalesef.
Şebnem için. Şebnem için sabret. Her şey Şebnem için.
Anlamıyorum. Susmaya mı geldin?
Yarın restorana dönmeni istiyorum. Bunu söylemek için geldim. Ne yazık ki ciddiyim. Gülünecek bir şey yok.
Haklısın. Benim bu konuyu ciddiye almam lazım. Acaba Naz Hanım bu sefer nasıl bir oyun planlıyor diye düşünmem gerekiyor mesela.
Plan deyince o alanda MasterChef sensin.
Yok. Ben senin seviyene kesinlikle yaklaşamam bile. Ben senin gibi insanları nikah masasına götürüp orada bırakmam. Zirvemiz o. Arş.
Fırat, odadan sakın çıkmayın.
<laughs> Allah'ım ya.
Niye gülüyorsun sen yine?
Görünüşe göre bu gece misafirimsin maalesef.
Sultan ablam aşağıda, alabildiğine canlı.
Ne?